Gecenin karanlığında bir adam çaldığı şeyi koynuna sıkıca bastırmış, hızla kaçıyor. Evet, hepsi hırsızlık ama içinde yaşadığı insanların tarihini, geçmişini, bilincini ve hafızasını çalmakla sıradan bir nesneyi çalmak aynı şey değil. Bazı suçlar elinizi sadece kirletir ama bazı suçlar elinizi yakar. Tıpkı ateşin yaktığı gibi.
Vicdansızlar. Korktuğum başıma geldi. Vicdansızlar.
Salih. Salih. Kalk hadi Salih. Hadi ama saat kaç oldu be oğlum?
Aa, anne bırak da uyuyayım be anne.
Geç oldu ama be oğlum.
Niçin geç oldu anne Allah aşkına ya?
Öyle deme oğlum. Erken kalkanın nasibi gül olur. Hem yarın öbür gün iş bulursan kalkmaya alışmış olursun. Ne iyi olur.
Of anne of of.
Hadi çay oldu hemen gel.
Of. Bu ne ya?
E hadi oğlum. Salih.
Çıkıyorum ben.
Kahvaltı ne olacak?
İstemiyorum anne.
Aa, o ne?
Ne?
O eldiven. Niye taktın onu?
Yok şey... Aman çıktım ben.
Bakalım Salih Efendi. Şimdi söyle bakalım. Sence ben fakir fukara mıyım ki bu izbede, bu fare yuvasında ömür tüketiyorum?
Ne bileyim ben. Zenginsindir herhalde.
Evet. Doğru bildin, çok zenginim. Ama o zaman neden senin gibilerle uğraşıyorum hala?
Çok fazla konuşmadık mı? Acelem var benim.
Uğraşıyorum çünkü bu iş paradan, kadından, hükmetmekten bile daha lezzetli, daha âlâ, daha doyurucu. Sanki tarih içinde haydutluk yaparsın. Sanki geçmiş seni görünce tir tir titrer. Sanki elin yüzyılların yakasından kavramıştır. Her şey itaat eder sana.
Anladın mı? Hı? Anlamadın tabii. O yüzden işte ben burada kıçım rahat otururken sen cami duvarlarında uyuz kediler gibi geziyorsun. Farkımız bu.
Fazla oldun ama.
Olmadım cancağızım, olmadım. Bunları yaptım çünkü hakikati çırılçıplak görmen lazım. Çeneni tutman, beni unutman, bu dükkanı unutman, her şeyi kafandan silmen lazım. Çünkü sana para vereceğim. Parayı veren isterse düdüğü çalar, isterse sesini keser Salihciğim. Sen de keseceksin sesini. Hı? Hı? Hı. Kahvesi güzeldi değil mi? Adı Seyfo. Kılıç demektir. Kabzası benim elimde olan keskin bir kılıç. Hadi git şimdi.
Çok tuhaf.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Yani lokal bölgede bir sendrom. Bir enfeksiyon mu yoksa başka bir hastalığın belirtisi mi? Şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Hadi ama doktor, bir ilaç, ne bileyim bir şey yapacaksınız değil mi?
Bilmiyorum. Belki bir dizi tetkik yapmamız gerekebilir.
Ne?
Ve bilmiyorum.
Ve ne?
Meslek hayatım boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Salih, neyin var senin? Oğlum ne oldu? Bu ne? Çıkar bakayım şunu.
Anne.
Çıkar dedim.
Ay, aman Allah'ım, ne oldu Salih?
Anne bak.
Ay, ah, ay, ne oldu böyle? Aman Allah'ım, ne oldu sana böyle Salih? Ne oldu, neler oldu? Yaptığın şeyi tamir edeceksin.
Anne.
Annem anne deyip durma. Ne halt ettiğinin farkında mısın sen?
Ya ne? Ne yapsaydım? Söyle bana ne yapsaydım? İş yok, para yok. Ya senin diktiğin dikişlerden harçlık almaktan bıktım. Ne yapsaydım anne, ne yapsaydım?
Böyle mi olacaktın Salih? Hırsız mı? Katmerli hırsız mı olacaktın? Bakkaldan peynir çalmadın Salih. Her Müslümanın baş tacını çaldın. Utan, utan!
Anne, bak.
Kes sesini! Gidip parayı o namussuzun suratına çarpacak, Kur'an'ı da getirip yerine teslim edeceksin. Seni assalar da, kesseler de yapacaksın bunu.
Bu o kadar kolay değil. Yapamam.
Yapacaksın. Yarın sabah o herifi bulur bulmaz yapacaksın bunu.
Yapmayacağım. Yapamam.
Yapmazsan böyle damgalı merkep gibi gezersin ortalıkta. Anladın mı? Damgalanmış bir hayvan gibi sürüneceksin.
Sus artık ya. Sus, sus.
Salih, oğlum. Bu evde haram para bir gece kaldı. Ama ikinci gecede kalırsa ya sen benim oğlum olma ya da ben senin annen. Buraya elin boş gel. Hatta buraya gelme. Ama temiz kal oğlum, tertemiz kal. Git, nasıl yapacaksan yap, yıka arıt kendini. Yoksa...
Bırak gelsin. Ne oldu cancağızım? Böyle bir duruma iki şey sebep olur umumiyetle. Bir, para az bulunmuştur. Bir şey daha koparmak istiyorsundur. Ve iki, rüyanda iki tane aksakallı görürsün. Ve bum! Birden hırsızlıktan evliyalığa terfi etmişsindir. <laughs> Seninki hangisi acaba?
Paran tamam. Kitabı geri istiyorum.
Bu kitap bu paranın kaç katı biliyor musun?
Umurumda bile değil.
Ben sana söyleyeyim. Tam 456 katı. Anladın mı? 456. Şimdi başka konuşacağımız yoksa çık dışarı. Seyfo, muhterem hırsızımızı uğurla.
Ya ver onu bana. Ya versene. Nerede o? Nereye koydun?
Burada. Al.
Ne bu? Ne olmuş?
Ekip odasına teslim olmuş. Onlar getirdiler.
Ne yapmış peki?
İlginç hikaye.
Camiden tarihi bir Kur'an çalmış. Kaçakçı Yakup'a kaptırmış herhalde. Ama sonra pişmanlık mıdır nedir? Gidip geri almaya çalışmış. Yakup da vermez tabii, çakalın teki. Kavga olmuş. İkisini de yaralamış bu. Sonra gidip İmam Efendi'ye teslim etmiş Kur'an'ı. Ardından da gelip bizim gezici ekibe teslim olmuş.
Vay be.
Vay ya.
Hayırlısı delikanlı. İyi yapmışsın. Annen kapıda. Ama şimdi görüştüremeyiz seni. Bunu verdi sana. Al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.